Oruç tutmamak kader mi? Değerli kardeşlerim, ulema kaderle ilgili altın bir kural koydular. O altın kuralı korumamız gerekir. Eksiklerimizde, hata yaptığımızda kader demeyiz. Kesinlikle kader demeyiz değerli kardeşlerim. La yecuzul ihticacu bil kaderi fi zunub. Günah işlemede ben zina yaptım benim kaderimdir. Ben içki içtim benim kaderimdir. Ben adam öldürdüm benim kaderimdir denilmez diyen değerli kardeşlerim çok büyük bir sapıklık içine düşüyor. Auzu billah küfre kadar gidiyor. Gaybi iddia ediyor. Kaderi olduğunu nerede biliyor? Kader gayiptir. Attala al gayb, gaybı mı gördü? Levhul mahfuza mı baktı? Eksiklerimiz bize aittir. Nefsimize aittir. Biz, kesbimiz bize aittir değerli kardeşlerim. Allah yaratır, yaratmak ayrıdır. Allah'ın razı olması ayrıdır. Oruç tutmamak Kur'an'a aykırı gitmektir. Özürsüz oruç tutmamak Resulullah'a aykırı gitmektir. Özürsüz oruç tutmamak müminlerin yolundan yüz çevirmektir. Bütün peygamberlerin yolundan yüz çevirmektir. Kebair bir günahtır. Tövbe etmesi gerekir. Oruç tutması farzdır. Kıyamette hesabı çok çetindir. Allah oruçtan dolayı insanları hesaba çekiyor değerli kardeşlerim. Allah her şeyi yaratıyor ama oruç tutmamamızı, bu amelimizi de Allah yarattı, Allah bundan razıdır demek doğru değil. Yaratmak ayrıdır, razı olmak ayrıdır değerli kardeşlerim. Zaten sapkılığın temeli kaderde burada oldu. Allah yaratıyorsa sanki Allah razıdır diye. Allah şeytanı da yarattı, ondan razı değil. Allah Firavun'u da yarattı, Firavun'dan razı değil. Küfür benim kaderimdir denilmez Allah'a. Allah Kur'an'da diyor: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben sizi, cinleri ve insanları ibadet yapsınlar diye yarattım. Oruç ibadettir, namaz ibadettir değerli kardeşlerim. Allah'a karşı gelmek için Allah bizi yaratmadı. Peygamberleri inkar etmek için Allah bizi yaratmadı. Nefsimize, hava hevesimize yenik düşelim diye Allah bizi yaratmadı değerli kardeşlerim. İnna lillah diyoruz. Allah bizi kendisi için yarattı. Onun dinini kabul etme, onun dinini yaşama, onun dinine hizmet etme, inanmayanları bu dine çağırmak için yarattı.
Bunun farkında olan var, farkında olmayanlar var. Farkında olanlar farkında olmayanları anlatacak. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, dikkatli olalım. Hatalarda, günahlarda asla ve asla kader delil gösterilmez. Biri dese ki ben içki içtim, benim kaderimdi. Yani levhul mahfuzda Allah subhanehu ve teala içki içeceğimi yazmıştı. Allah ona şu soruyu sorsa, nerede biliyordun? Levhul mahfuzda yazılı olduğunu nerede biliyordun? Levhul mahfuzda yazılı olan Allah'ın ilmidir. Allah'ın senin içki içeceğini bilmesidir. Seni zorlamıyor, git içki iç. Biz Cebriye akidesinden değiliz. Adam öldür kaderimdir. Zina yap benim kaderimdir. Oruç e, tutma kaderimdir. Namaz kılma kaderimdir. Bu Cebriye sapık grubun itikadıdır. Cebriye var tarihte. İnsanı robot gibi görür. İnsana seçme hakkı vermez. Akıl, vicdan, iman, imanı seçme hakkı insandan almışlar. Bunlar sapık firka kabul edilmiş değerli kardeşlerim. Bu söz bu sapık firkanın yaklaşımı içeriyor. Dikkatli olalım.